Merhaba arkadaşlar. Önceki kanalıma hoş geldiniz. Şu anda mutfağımızın zeminine parke görünümlü seramik yapacağız. Bunun için ben lazerimi aldım. Karşıdan düz bir şekilde. Burası benim başlangıç noktam olacak. Parke montajını, bir de parkelerimiz şöyle 12 santim bindirmeli olacak birbirine. Bu şekilde döşeyeceğiz. Şimdi ben başlangıç noktamı aldım. İnşallah aşamalı olarak bunu sizlere göstermeye çalışacağım. <clears throat> Arkadaşlar, bu işlem için kullanacağım bir iki ekipmanı size göstermek istiyorum. Bir tane plastik tokmağım var. Terazi alabilmek için. Kamalarım var. Seviyelerim var. 2 milim seviye kullanacağız. Burada da bunların penseleri var sıkmak için. Tabi bunları videonun ileriki zamanında uygulama olarak göstereceğiz. Ayrıca arkadaşlar, burada ben flex yapıştırıcı kullanacağım. Siz normal yapıştırıcı kullanacaksınız. Burası seramik üstü olduğu için önce flex sürmeniz gerekiyor. Daha sonra yapıştırıcı kullanmanız gerekiyor. Ama ben flex bazlı yapıştırıcı kullanacağım için asla ihtiyacım yok. Şöyle bir tane de taraklı malamız var. Malzemeler bu kadar. İlk sırayı yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi ikinci sıradan devam ediyorum. Ben burada arkadaşlar şöyle 12 santim bindirmeli gittim. Yani şu şekil daha büyük bütünlük sağlanabiliyor. Onu söyleyeyim. Şu şekil. Yani tam ortadan değil de 12 santim bindirerek yaparsanız daha hoş oluyor. Böyle taraklı malamızla çekiyoruz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yer fayans. Ben burada flexi bazlı yapıştırıcı kullanıyorum. Normal yapıştırıcı olmaz. Bunu da söyleyeyim yani. Ya astar kullanacaksınız bu işlemi yapabilmek için. Ya böyle flexi bazlı yapıştırıcılar var. Onları kullanacaksınız.
Şöyle tarağımı çekiyorum. Şimdi başka bir parça alıyorum. Parça almadan önce şuralara, şu bölgeye, şu bölgeye, özellikle ek bölgelerine koyuyoruz. İşte şuradan 12 santim pay bırakacağız şu bölgede. Ölçüyorum. Evet. 12 santim burası. Yani şöyle 12 santim atlamalı şekilde gidiyoruz. Yine bu şekilde. Şimdi arkadaşlar asıl size göstermek istediğim durum şu. Mesela şu anda şurada bak. Şurada takılıyor. Şurada mesela takılıyor. Bunu gidebilmem için şöyle sıkıştırıyoruz kamalarımızı. Daha sonra pensemizle arkadaşlar seramiğiniz kaç milimse ona göre ayarlıyorsunuz. Şu an benim 9 milim ayarlı. Bu şekilde arkadaşlar iki taraf aynı hizaya geliyor. Bakın. Biraz daha yakından çekeyim şöyle. Gözüne takılan yer. Yani artı kullanmanızdan daha faydalı diyelim. Videomuza bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ikinci parçaya geldim. Yine aynı şekilde ek yerlerine, birleşim yerlerine artılarımızı koyuyoruz.
Daha sonra parkemizi şöyle bu uca ilk önce getirecek şekilde şöyle bırakıyoruz. Hafif sallarsanız daha iyi olur, oturur. Daha arkadaşlar yine bir çarpma var. Çarpma var. Yani bu takozların artıya göre gayet faydası büyük. Şu şekilde arkadaşlar, şu uç karşı tarafa bakacak şekilde, bu tarafta size bakacak şekilde. Şöyle. Bu kadar basit. Test yapalım. Gayet güzel oldu. Videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar kesme işlemini de kabaca göstermek istiyorum. Şurayı işaretliyoruz. Gönyemizle şöyle çiziyoruz. Çizdikten sonra şöyle orta yollu bir kesici var elimde. Çok profesyonel bir şey gerek yok. Uçtan başlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle indirerek. Kesiyorsunuz. Kesilmeyen yer kalmasın ki, kesilmeyen yer kalırsa şey yapabilir, kopabilir. Şöyle son kısmıyla şu bölgeyle bastırıyoruz. Zaten çıt kesiliyor. Kesme işlemi de bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi şu parçamızı da koyalım. Şuradaki 12 santimlik boşluğumuzu şöyle lerzantımızı koyuyoruz. Şu güzel kısım bu tarafa bakacak. Kötü kısım kestiğimiz bu tarafına bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Bunu da aynı şekilde şöyle.
Bu kadar basit arkadaşlar. Şu anda seramikler 36 saat civarı bekledi, kurudu. Ve şu anda sökme işlemini size göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunları bu şekilde veya bu şekilde değil, şöyle yandan vuruyorsunuz. Bunlar da aynı şekilde vuruyorsunuz. Böyle. Bu şekilde kırılıyor. Arkadaşlar son aşamaya geldik artık. Şöyle derz işlemini de göstermeye çalışacağım. Şöyle bir derz malasıyla çekiyorsunuz. Bunu daha sonra silmeniz gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şurayı ben sildim. Sildiğiniz zaman şöyle bir süngerle şu şekilde arkadaşlar bir sıva süngeriyle şöyle ne yatay ne dikey olacak şekilde siliyorsunuz. Sildiğiniz zaman sadece derziniz kalıyor. Arkadaşlar videomuzda bu kadar diyelim. Başka videoda, başka projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.